Ülkemizde sağlık alanına yapılan yatırımlar her geçen gün artmaktadır. Biz de Samsunlulara soracağız. Samsun'da verilen sağlık hizmetlerinden ne derece memnunsunuz? Hadi gelin cevapları birlikte izleyelim.
Tüm doktorlarımıza teşekkür ediyorum. Hepsine memnunum yani.
Şu anda değiliz. Yoğun bakımda hastalarımıza daha güzel bakılmasını istiyorum.
Memnunuz yani. Ondan sonra hemen randevumuzu aldık, bugün sabah istedim. Öğlen de çıktı. Yani gayet güzel.
Çok memnunuz. Evet memnunuz yani hiçbir sıkıntımız yok. Randevumuzu alıyoruz, geliyoruz, muayenemizi oluyoruz. İlgileniyorlar. Çok güzel yani. Eski siz bilmediğiniz eskiyi anlatmayayım ben.
Hastaneden bir randevu alamıyorum göz doktorundan. Bana 6 ay sonraya gün veriyor yani.
Şu anda memnunum. Anneannem yatıyor burada. Yoğun bakımda kalıyor. Doktorumuz bizimle gayet güzel ilgilendi. Hemşire arkadaşlar da aynı şekilde. Diğer çalışan arkadaşlar da güler yüzlüler. Soru sorduğumuzda güzel net cevaplar alabiliyoruz. Şu anda memnunuz.
Çok memnunum. Az önce doktora geldim. Hiç sıra falan beklemedim. Tedavimi gördüm ve güler yüzle karşılandım ve güzel bir şekilde de dönüyorum.
Eski dönem iyiydi bundan. Sıraya giriyorduk, hemen randevumuzu alıyorduk. Şimdi 15 gün, 20 günde randevu alamıyoruz.
Hayır, memnun değilim.
Neden?
Nedenine gelirse sağlık hizmetlerinin parasız olduğunu, vatandaşa zorluk çıkartmadan hizmet vermesi gerektiğine inanan bir kişiyim. Ama onu hiçbir hükümette görmedim bu zamana kadar.
Ya devlet hastanelerinde para yok. Ama özel hastanelerde para var. Her zaman. Gitmesin özele, gitsin devlet hastanesine. Devlet hastanesinin doktoru mu yok? Var. Hepsi var.
Değilim. Değilim.
Neden?
Kesinlikle. Yani günü yok. Yani randevu yok. Yani bulamıyoruz yani hiçbir şekilde randevuyu. Yok yani yok. Yani sıra yok. Randevu yok. Hatta göstereyim. Mesela şu an yine bir randevu var mı diye bakalım. Yani hiçbir şekilde randevu yok şu an. Yani bulamıyoruz.